Rüyanızda aynada kendi yüzünüzü göremiyorsunuz ve kısa zaman içinde bu rüyanızda kendi yüzünüzü gördüğünüzü, neşeli ve huzurlu olarak rüyada aynada kendinizi gördüğünüzü görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde mutsuz, huzursuz, karamsar olan düşüncelerinizle uzun yıllar yaşadığınızı size anlatıyorlar. Kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi anlatmadığınız için yaşamınızda bazı önemli konularda, manevi konularda olumlu olan gelişmeleri görmediğinizi size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde manevi konularda ve maddi konularda çaba gösterirseniz yaşamınızda manevi konularda ve maddi konularda olumlu olan gelişmeler göreceğinizi size anlatıyorlar. Bekarsanız evleneceğinizi, evliyseniz mutlu olacağınızı size anlatıyorlar. Maddi konularda kendi işinizi kuracağınızı veya bir işe gireceğinizi size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.